Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Arsenal oynuyoruz arkadaşlar. Evet abi. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Tabii ki Arsenal oynuyoruz ama hemen arkadaşlar. Hemen geçelim oyunumuza. Geçtik arkadaşlar oyunumuza. Tamam. Apakokum. Apaçukum. Evet abi. Çaldım o. Make them suffer. Şunları bir temizleme challenge ve öldük. Ben de ama bir tanesini temizleme challenge yaptım. Hemen abi şöyle hareket edelim. Michael, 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 Michael Jackson. Michael, Michael. Garası sen olmadım. Arkadaşlar ikinciyiz oyunda. Final level mi? Oy vurdum ama işlemedi. Oy. Arkadaşlar canı 6'ymış ya. Çok kötü oldu arkadaşlar be. Babaları için, babaları için, sicileri için, sicileri için, kardeşler için, kardeşler için, abiler için, abiler için, abiler için, abiler için. Şakadan şaka gülüyor. Evet abi böyle. Yeni gelenler be hoş geldiniz de eğer buraya kadar izlediyseniz bir like bir de abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen abiciğim. Yani sadece ediyorsun abi böyle. Bir tane basıyorsun bu kadar şeyi. Yorulmuyorsun hiç falan. Uy. Uy uy uy. Tamam. Arkadaşlar çok güzel oynuyoruz. Öldük be. Arka yapmışım ol. Arkadaşlar şöyle bir oyunumuza geçelim.